Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün havuç yoğurtlaması yapacağım. Havuçlarımızı soyuyoruz. Bu şekilde bir e, soyacak işimizi kolaylaştırıyor. Çok da güzel soyuyor bu tür aparatlar. Her yerde bulunabiliyor. Fiyatları da gayet uygun. Alt ve üst uçlarından az kestiğimiz havuçlarımızı istediğimiz şekilde doğrayabiliriz. Ben halka halka doğruyorum. Havuçlarımı soymadan önce güzelce yıkamıştım. Sirkeli suda bekletip daha sonra kabuklarını soydum. Bu şekilde elde doğramak benim daha kolayıma gidiyor. Yarım kilo kadar havuç kullandım. Üzerlerine de bir kahve fincanı kadar zeytinyağı ekliyorum. Tüm sıvı yağlar olabilir. Başka yağ eklemeyeceğiz çünkü. Su da eklemiyoruz. Sadece yağ ve havuçlarımızı kısık ateşte pişireceğiz. Tavamın kapağını kapatıyorum. Ocağa alacağım. Ocağımızın en küçük gözünde en kısık ateşte pişmeye bıraktım. Kısık ateş yaklaşık yirmi dakikadır kaynayan havuçlarımı kontrol ediyorum. Kapağını açtım. Şöyle bir alt üst karıştırıyorum. Az daha yumuşamalarını istiyorum. Havuçlar istediğim yumuşaklığa geldi. Karıştırdım. Çok güzel görünüyorlar. Çok da erimelerini istemiyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Tavamın kapağını tekrar kapatıyorum. Hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdumu kabıma boşaltıyorum. Tavamın içerisinde soğuyan havuçlarımı yoğurdumun üzerine alıyorum. Yoğurt ve havucumuzu güzelce karıştırıyoruz. Tavamızda kalan yağımızı da üzerine gezdiriyorum. İnce doğradığımız maydanozları da üzerine serpiştiriyoruz.
Havuç yoğurtlamamız masaya gitmeye hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.